Oyun gezegeninden herkese merhaba. Ben, ben o bugün saatte e, Hunger Games oynayacağız. Dedim ise Aziz var kanka, hoş geldin. Hoş bulduk kanka, hemen ortaya yardır. Abi. Abi kılıç. Git git. Neredesin? Ner neredesin? Bulamıyorum seni. Ha gördüm gördüm. Belki de Barış ne, Aziz Gaming'in tekstür peki V üç. Abi adam geldi. Ee, keseceğim. Kestim. Kılıç al. Abi benim zırhım yok. Ha sağ ol. Eyvallah. Kanka yemek yok. Kanka şurada chest var. Benim kılıç alevden çevreymiş, yoksa eğer alevden çevre olmasaymış kesemezmişim. Fir, verirsin sevinirim kanka. O, eyvallah. Abi yemek sıkıntımız var. Evet, inşallah güzel video olur. Yok kanka. İlk video ya konu. Beyler Nihat'la... Lan vurma oğlum, öleceğim. Öldüm. Abi ölmedim. Uh, uh. Sakın az şakasına göre vurma, öldürürüm seni. Oo, acaba ne var? Ne oluyor lan? Ödüm. Ama yapamamışlar tuzağı. Bak. Abi kasıyor, dur dur. Boşver. Şu anda yirmi F P S alıyorum. <laughs> İyiymiş. Kanka ver, ölüyorum. Canım bir, bir yarım kalbim var. Evet hala. Oh bir. Sağ ol. Eyvallah. Abi çok kasıyor. Bu nedir? Neyse. Umarım güzel bir oyun olur ama sanmıyorum açıkçası pek de güzel oyun olacağım. Açlıktan geberiyorum. Fakirlik işte. Bu arada orucum. Hayırlı Ramazanlar. Hı. Okey kanki. Kanka neredesin? Ha. Okey. Oh. Abi bana da yemek. Bana da yemek. Kanka olsun. Abi chest. Hah chest gördüm. Oo diamond kılıç.
Bende diamond kılıç çıktı. <laughs> Disco, evde disco. Aziz'den habersiz disco yapıyorlar. Neredesin kanka? Kanka, kanka. Kanka neredesin? Kanka çok korkuyorum. F üç A yapayım. Veya açıklama kısmında da server'ı bulabilirsiniz. Server bir nokta sekiz yedi. Güzel server. Biraz makro falan falan var. Her serverda olduğu gibi. Oo, chest buldum. Oo, şurada full chest var. Anam anam. Evet kanka. Skype'ı ver o zaman kanka altta. Beyler bu arada ben de e, tek kanal sahibi değilim. Nihat diye arkadaşım da var. Da, arkadaşım değil, kuzenim. Onunla birlikte açtım kanalı. Kanka sana da diamond kılıcım var. Evet. Vohi. Aa kanka senin ismini gördüm. Orada kal, orada kal. Neredesin, orada kal. Senin ismini gördüm. Kanka senin ismini gördüm. Geliyorum, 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 geliyorum. Al kanka diamond kılıcın. Buyur. Kanka bir tane var. Kurabiye. Aa çorbam da var. Tamam. Kanka bana kurabiye mutlu gül, gülen kurabiye. Kanka bende sını, sıkıntı yok. Yani kes, ben kesmem. Eğer açıklama kısmında da Aziz, Aziz'in kanalında bulabilirsiniz. Keseceğim, kestim. Abi, abi öleceğim. Abi. Abi. Helal lan. Ben şunu içeceğim yoksa ölüyordum. Kanka ne var? Bana at at. Beni besliyor Aziz. Eyvallah kanka. Eh gereksiz de at. Bana, bana at. Yok. Sağ ol. Tamam bunu da alalım. Kaçmak için Ender Pearl'ümüz de var. Okey. Ve umarım kanala abone olursunuz. Abonenizi bekliyorum. Aziz'in kanalında, kanalda abone olursanız ona da sevinirim. Hiçbir şey yokmuş. Abi şuraya baksana manzaraya. Minecraft manzarası. Wow. <laughs> Bunu zaten geberdim.
Abi burada kaldım. Allah. Aziz. Ulan ne? Oğlum nereye gidiyorsun? Manyak mısın? Geliyorum. Tarzan. Vay. Şurada chest gördüm. Koş. Ben beni takip et orada. Şurada bir yer. Abi yok ya, map epey bir büyük ya. Büyük ihtimalle map'ten dolayı kasıyor. Pek de alakası yok. Oo burada burada bir şeyler buldum. Tamam dur, şu, şu chest'teki pusulayı alayım. Bir. Neredesin? Dur kanka ben. Dur dur kanka. E, Aziz'in izleyemedi e, videonu görmediğiniz, yani Aziz'in durduğu zaman zamanlarda ben de izleyebilirsiniz çünkü ben çekeceğim. Aynen. Zaten başlıyor, boş ver kanka, dur durma. Ne? Abi oha Aziz, alkışlıyorum seni. Bilmiyorum. <laughs> Başla işte. Başla. Hoş bulduk. Kanka ikimiz varız. Kanka iyi bak. Kanalımı yeni açtım. Saat sana ya. Oyun gezegeni. Tamam bir dakika bir dakika da hemen dalma kanka. Çünkü benim T N T'm var. Bir tane de olsa. Seni öldüreceğim Aziz. Seni çılgınlar gibi uçuracağım. Go. Aa, Aziz'in de T N T'si varmış. Çılgın Aziz. Aziz öl çocuğum. Aziz terbiyesiz olma. Büyüklere saygılı ol. Ve G G. Ee, bu, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Diğerki videomda görüşmek üzere. Bay bay ve kanala, e, Aziz'in de kanalına abone olursanız sevinirim. Diğerki videomda da görüşmek üzere. Bye bye. Ya he he. Neyse bay bay.